Evet dostlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Mortal Kombat 9 mod bölümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde sizlere Mortal Kombat 9 Pyramid Head'i göstereceğim. Yani piramit kafayı. Böyle kafasında kocamana piramit şeklinde bir şey demir var. Onu kafasına takmış, rakiplerinin karşısına çıkıyor. Rakiplerini korkutuyor, korkutucu bir karakter. Bu karakter normalde korku oyunu olan Silent Hill'de çıkıyor. Bakalım neler yapacak. Hep birlikte göreceğiz. Haydi girelim bakalım dövüşlere. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi girelim. Fight. Pyramid Head. Normal zorlukta olsun. Çıksın karşıma düşmanlar bakalım. Hepsini bir çırpıştırayım şöyle. Oo, ilk rakibim Scarlet. Gel bakayım.
Round one.
Lan bu arada Bermuda şeytan üçgenine benziyor. Nasıl bir maske lan o öyle? Sinir bozucu. Dur bakayım. Tabi korkutucu bir karakter. Uf, felaket geçiriyor yalnız. Tabi bu Shao Kahn'ın hareketleri. Shao Kahn'a uyarlamışlar bu piramit kafayı. Ya iyi mi yapmışlar, kötü mü yapmışlar bilemedim ama bir farklılık olmuş oyun açısından. Lan dur bir Scarlet. Şurada izleyicilere bir şey göstermeye çalışıyoruz. Bir dakika. Heh, depiklerim böyle. Tekmeyi çaktım uçururum. Heh, felaket omuz çakıyor yalnız.
Pyramid Head wins.
Öleceksin ölümlüğü. Ulan Shang Tsung da arkadan izliyor manyak. Dur lan bir, ne oluyor? Lan depemiyorum, vuramıyorum, bir dakika. Yumruk tekme çakmam lazım. Heh, felaket uçurdum yalnız lan. Bir çaktım 2.80 uzattım. Lan ne yapıyorsun Scarlet, manyadın mı sen? Manyaklaştın mı? Dur bakayım. Bir dakika, bir dakika. Dur lan bir. Seni Bermuda şeytan üçgenine götürürüm bak Scarlet. Doğru düzgün davran. Dur lan bir geçeyim sana. Lan nasıl kaçırırım? Tam bir malım. Dur. <laughs> Kötü oldu kaçırmam ama yine de işini bitireceğim senin.
Hadi lan bitirmeyeyim seni. Şöyle bir çivi gibi çakayım. Öl dedi.
Pyramid Head wins.
Yalnız bir giriş introsu falan yapsalar, şöyle giriş hareketleri falan yapsalardı güzel olurdu piramit kafaya. Cyrex. Cyborg Cyrex. Çık bakayım karşıma. Hünerlerini göster bana.
Safety's disabled. Combat mode engaged.
Round
Lan hava da çok sıcak ya dostlar bu arada. Yaz geldi. 34 derece. Terletiyor yani. Dur bakayım. Bu konumuzun dışında bir konuşmaydı ama. Dur şimdi. Dövüşe odaklanalım. Bir dakika. Lan Cyrex manyak mısın? Bir dakika bir dakika. Daha fatality'leri falan göstereceğim. Dur. Hah, böyle uzatırım. Acımam Cyrex. Cyborg falan dinlemem. İşini bitiririm. Lan ağama atıyor. Hayvanıyım ben manyak. Ne ağ atıyorsun bana? <laughs> Gidiyor lan manyak. Sen hiçbir şeysin. Uf, iyi combo yapıyor yalnız da.
Pyramid Head wins.
Bana sökmez o hareketler Cyrex. Daha fazlasını yapman lazım.
Round 2. Fight!
Bana karşı. Şu kırılmış köprüden aşağı uçururum bak seni. Dur lan bir, ne oluyor? Heh, mızrakları ye sen bakayım bir. Dur. Heh, çakıyor çiviyi. Asla kazanamayacaksın. Haklı bence. Ne yapıyorsun lan, manyak mısın? Ah be, yine yapamadım. Neyse daha dur göstereceğim. İlla ki göstereceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan sinirimi bozma benim bak Cyrex.
Finish him.
Hı. Lan! Hiçbir haltı yapamıyoruz, bir dakika. Gerildim.
Pyramid Head wins.
Malak malak. Olmuyor böyle yalnız. Lan o piramit kafayı takmışsın da hiç önünü göremiyorsun ki. Seni canavar seni. X-ray yapamıyoruz. Fatality yapamıyoruz. Bu nasıl iş böyle? Dur bakayım. Belki Freddy'de şansımız açılır.
Round 1. Fight!
Dur bakayım sana özel yeteneklerimi bir göstereyim bakayım Freddy.
You will never win.
Şu kancalardan birine asarım seni bak Freddy, acımam. Lan bitmedi. Heh, şimdi bitti.
Pyramid Head wins.
Son şansını denemek için ayağa kalktı. Lan dokunamamış, güzel yalnız.
Round 2. Fight!
Cellat gibi saldırıyor bu piramit kafa. Piramit kafa, kiremit kafa. Dur. Of lan! Odağım bozuldu. Bir şeye bakıyordum. Ya bunu bakayım bir Freddy sen. Of, ezdi kafayı. Lan demirden maskeyi de geçirdi suratına, onun işi bitti. Heh, ya bunu bakayım bir sen Freddy. Of, ne yapıyor? Aa.
Pyramid Head wins.
Lan ortadan ikiye ayırdı.
Fatality.
Çok vahşi. Çok dehşet verici. Sıradaki rakibim Kenshi. Gel bakayım Samuray Kenshi. Şov yapıyor kılıçla.
Round 1.
Bana artistlik yapıyor.
Fight!
Terbiyesiz, ahlaksız seni. Ah! Omuz darbelerini bir ye bakayım. Of, o da bana kılıç darbelerini geçiriyor. Acımadan. Dur bakayım. Lan ne yaptım öyle? Ye bunu bakayım sen Kenshi.
Pyramid Head wins.
Piramit kafa kazandı.
Round 2. Fight!
Dur bakayım sen Kenshi. Lan onun X-ray de birikmiş, bir dakika. Gülle gibi vuracaktım şöyle de. İyi blokluyor manyak. Adam eğitimini boştan yere almamış tabi. O kadar. Teknik çalışması. Lan! Uf, bu nasıl bir darbe? Biçti lan beni. Manyağa baksana hele. Dövüş eğitimine iyi çalışmış bu kendisi. Kenshi. Tabi Kenshi de kuvvetli karakter. Ona bir şey denmez de. Dur bakayım.
<laughs> Oh be. Lan bitmemiş daha. Heh, şimdi bitti. Heh, ya bunu bakayım bir genç sen. Tuttu kaldırdı. Uf, patlattı.
Pyramid Head wins.
Tam bir manyak bu.
Fatality.
Canavar. İt. Evet dostlar, bu da böyle bir bölümdü. Size piramit kafayı gösterdim. Diğer bir adıyla Bermuda şeytan üçgeni kafa. Kafasındaki o metal şeyi takıyor ve rakiplerine korku salıyor ilk baştan. Ondan sonra rakiplerine saldırmaya başlıyor ve onların işlerini bitiriyor. Korkutucu bir karakter. Bu karakter Silent Hill oyununda çıkıyordu. Onda yani boss karakter olarak çıkıyordu böyle. Kuvvetli karakter olarak, yani rakip olarak çıkıyordu. Ya korkutuyordu tabii. O da korku oyunu Silent Hill. Filmi de var. Hatta filminde de çıkmış olabilir. Tam hatırlayamadım onu da. Yani korkunç bir karakter, kötü bir karakter ama dövüş yeteneği olarak iyi bir karakter. Yani kuvvetli bir karakter. Hem dayanıklı hem canı yüksek. Rakiplerin işlerini bitiriyor. Evet dostlar, bu da böyle bir bölümdü. Şimdilik burada kalalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.